Ayliyana Kayrolin Duwolf. Müslümanlara büyük bir bilmece Zulkar Savaşı. Arap tarihinde en önemli savaşlardan biri Zulkar Savaşı. Bu savaşın tarihiyle ilgili elimizde iki tane bilgi var. bir. Muhammed kırk yaşındaydı. iki. Zulkar Savaşı Bedir yılında oldu. Elimizde Bedir Savaşı ile ilgili Siyer'den bir tarih var. Hicretin ikinci yılı, Ramazan'ın on yedinci günü miladi altı yüz yirmi dört Hicretin altı yüz yirmi ikide olduğunu biliyoruz. Bedir ve Hicret tarihleri birbirini tutuyor. Bu durumda karşımıza şöyle bir bilmece çıkıyor. Zulkar Savaşı rivayetlerde anlatıldığı gibi Bedir yılında meydana geldiyse Muhammed nasıl kırk yaşında olur? Biz İslam tarihi kayıtlarına göre Bedir Savaşı sırasında elli üç yaşında olduğunu biliyoruz. Zulkar Savaşı Arap tarihi içinde önemi çok büyük bir zaferdir. Sasanilere karşı kazanılmış ilk savaştır. Bu savaşta kazanılan zafer Arapları çok sevindirmiştir. Muhammed de sonucu öğrendiğinde bu zafer Arapların Sasanilere karşı kazandıkları ilk savaştır. Benim sayemde kazanılmıştır dediği rivayet edilir ancak kaynaklarda Arap kabilelerinin önderliğini Bekir binası Valid kabilesinin yaptığını okuyoruz. Zulkar Savaşı daha sonraki dönemlerde de Sasanilere karşı direniş sembolü haline geliyor. Bu savaşta Arapların parola olarak ya Muhammed adını kullandığı belirtiliyor. Kabile hayatında savaşların önemli olduğunu düşünürsek, anlatılan ve yazıya dökülen metinleri o bölge insanının kültürü olduğunu soy ve mezhepleri bakımından çok fazla sahiplendiklerini anlarız. Zulkar Savaşı ile anlatılan rivayet doğru ise Muhammed figürünün bölgesel bir kabile lideri olduğu, daha sonra geriye dönük bir tarih yazılarak hakimiyeti eline alan yöneticilerin, sahiplenip ve abartılarak anlattıkları sonucu ortaya çıkar. İslam tarihine göre kırk yaşında peygamberliğini ilan eden ve bölgedeki diğer yöneticileri karşısına alan hatta hicret etmek zorunda bırakılan Muhammed figürünün, böylesi önemli bir savaşta, tüm Arap halkına önderlik etmiş olması ve bütün Arapların ya Muhammed hitabını parola olarak kullanmış olmaları, akla ve mantığa aykırıdır. Anlatıldığı gibi bu savaşı Bekir binası Vahil yönettiyse ve Muhammed ismi Arap komutanları için kullanılan bir ünvansa, bu rivayet o zaman mantıklı bir zemine oturur. Yoksa elli üç yaşında Kıbır nasıl olur da kırk yaşında o savaş yer almış olabilir? Kaldı ki Mekke'deki Arapların hiçbirinin kendisinden haz etmeyip dışladığı biri nasıl Arap ordularına komutanlık edebilir?